Evet arkadaşlar, şimdi çözünürlük dengesinde ikinci bölüm. Bir çözelti doymuş mu, doymamış mı? Eğer doymuşsa bir çökelme var mı yok mu? Onu inceleyeceğiz. Dengede bir yalancı denge kesri vardı. Q C ile göstermiştik. Burada da yine e, aynı kesir var karşımızda. Çözeltinin doymuş mu doymamış mı olduğuna karar verebilmemiz için bir kesir var yine. Bu da çözünürlük çarpımı denge kesri Q Ç Ç. Bize verilen miktarlar kullanılarak biz ortamdaki az çözünen tuzun iyonlarının çarpımlarına bakacağız. Bizim bulduğumuz Q denge kesri. Soruda verilen denge kesriyle çözünürlük çarpımı denge sabitiyle karşılaştıracağız. Eğer bizim bulduğumuz iyon derişimleri çarpımı ile soruda verilen iyon derişimleri çarpımı birbirine eşitse çözelti nedir? Çözelti doymuştur. Peki çökme var mı yok mu? Eğer çözelti doymamışsa zaten çökme olmaz. Ama doymuşsa çökme olabilmesi için bizim bulduğumuz iyon derişimleri çarpımının soruda verilen iyon derişimleri çarpımı yani K Ç Ç'den ne olması lazım? Daha büyük olması lazım. Eğer bizim bulduğumuz iyon derişimleri çarpımı verilen K Ç Ç'den küçükse o çözelti doymamıştır. Doymamışsa çökelme de yoktur. Yani çökelme olabilmesi için Q büyük K Ç Ç olacak. Tabi doymuş olması için de. Çökme varsa zaten o çözelti doymuştur. Ama çökme olmadan bir doymuşluk gerçekleşecekse o zaman iyon derişimleri çarpımı nedir bizim bulduğumuz? K Ç değerine eşittir. Şimdi bununla ilgili çıkmış örneklerimiz var. Onlara bir bakalım. Evet, çıkmış soru on iki. Bunu inceleyelim. Kurşun iki klorür katısının suda çözünme denklemi aşağıdaki gibidir. yirmi beş santigrat derecede kurşun iki klorürün çözünürlük çarpımı sabiti bir nokta yedi çarpı on üzeri eksi beştir. Buna göre aynı sıcaklıkta karışımlarından hangilerinde bir çökelme gözlenir? Bakın, şimdi kim çökmüş? Onu inceleyeceğiz. Kurşun iki klorür. Bakın burada dengede olan katının denklemini vermiş bize. Kurşun iki klorürün çöküp çökmediğini anlayacağız biz. Çünkü verilen K Ç'de onun için verilmiş. Birinci çözeltide kurşun iyonu kurşun iki nitrattan gelir. Klor ise sodyum klorürden gelir. Miktarlarını da vermiş. Biz bunların karışması sonucu yeni kurşun ve yeni klor derişimlerini bulup çarpacağız. Bu değerden büyükse bulduğumuz değer çökme olur diyeceğiz. Küçükse veya eşitse çökme olmaz. Burada doymuşluk doymamışlık değil de çökelme var mı yok mu onu istiyor bizden. Şimdi her üç durumda da Verilen çözeltilerin karışımı sonucu oluşan çözeltide bulunan kurşun ve klor iyonu derişimlerini bulalım. Çarpalım. Bu benim bulduğum değerle burada verilen değeri karşılaştıralım. Benim bulduğum değer daha büyük çıkarsa çökme olur diyeceğiz. Şimdi birinci öncülde verilen çözeltilerin hacimleri farklı ve farklı çözeltiler karıştırılıyor. Bize kim lazım? Kurşun ve klor iyon derişimleri lazım. Çözeltilerin karıştırılmasından bir hatırlayalım. Çözeltiler, farklı çözeltiler karıştırıldığında ortak iyon derişimini bulurken molarite hacim derişim, molarite hacim çarpımlarını topluyorduk. Ortak olmayan iyon derişimlerini bulurken ki burada çökmeye katılan kurşun ve klor iyonları ortak olmayan iyonlar. Hangi denklemden buluyorduk? Molarite çarpı hacim çarpı iyon sayısı eşittir M son V son. Yani bana, bana başlangıçta verilen çözeltide bulunan kurşun iyonunun molarite ve hacim derişimlerini, hacimlerini çarptıktan sonra bulduğum değeri toplam hacme bölersem kurşun iyonu derişimini bulmuş oluruz. Şimdi hem kurşunu hem kloru bu denklemden faydalanarak bulalım. Sonra Q C'de yerine yazalım. M bir V bir I bir eşittir M son V son diyoruz. Başlangıçta kurşun iyonu derişimi sıfır virgül sıfır bir molar. Hacim iki yüz mililitre yani sıfır virgül iki. Bir tane kurşun var. Eşittir. M son çarpı V son iki yüz artı üç yüzden ne olur? beş yüz yani sıfır virgül beş. Buradan kurşun iyonu derişimi sıfır virgül sıfır sıfır iki bölü sıfır virgül beş. M son ne çıkar? Pay ve payda iki ile genişletirsek sıfır virgül sıfır sıfır dört molar kurşun iyonu derişimi. Klor iyonu derişimi bulurken de aynı formülü kullanıyorum. Molarite hacim iyon sayısı eşittir molarite hacim toplam. Başlangıçta ne kadar klorumuz var? sıfır virgül sıfır bir molar klorumuz var. Hacmimiz üç yüz mililitre. Klor sayısı bir tane. M son çarpı ne diyoruz? beş yüz. Buradan M son eşittir sıfır virgül sıfır üç bölü sıfır virgül beş. M son ne çıkar buradan? sıfır virgül sıfır sıfır altı molar. Evet, çözeltiler karıştırdıktan sonra kurşun ve klor iyon derişimlerimiz bu kadar. Şimdi buradan Q C'ye geçelim. Q Ç Ç eşittir. Yine K Ç'yi yazarken ki denklemi kullanacağız. Kurşun iyonu derişimi çarpı klor iyonu derişiminin karesi. Kurşun dört çarpı on üzeri eksi üç molar. Klor altı çarpı on üzeri eksi üç molar karesi. Bakın buradan eksi üç gelir. Buradan eksi üçün karesi eksi altı gelir. Çarptığınız zaman eksi dokuz. Eksi beşten daha küçük bir değer. Yani şu dört ile altıyı kullanmaya gerek yok aslında ama yapalım biz yine. altının karesi otuz altı. dört ile çarparsak yüz kırk dört çarpı on üzeri eksi dokuz. Nedir bu değer? K Ç'den küçük olduğu için birinci öncülde çökme olmaz diyoruz.
bir olan seçenekleri eleyebilirsiniz. A ve D seçeneği gider. Geriye kalır iki ve üç. Evet, birinci öncülde bu şekilde ortamda bulunan kurşun ve klor iyon derişimlerinin çarpımını bulduk. Oradan bizim bulduğumuz değeri verilen K Ç değeriyle karşılaştırdığımızda daha küçük çıktı. Yani yeterince ortamda kurşun ve klor olmadığı için burada çökme olayı gerçekleşmez diyoruz. Şimdi ikinci öncüle bakalım. İkinci öncülde eşit hacimlerde karışmış. Çözeltiler eşit hacimlerde karıştırıldığında iyon derişimleri başlangıçta ne olur? Yarıya düşer. Burada M bir V bir, M iki V iki yapmamıza gerek yok. Derişimlerin direkt yarısını alabilerek, ala, alarak işlemi devam ettirebiliriz. Evet, şimdi kurşun iyonu derişimine bakalım. Bu çözeltiler tekrarlıyoruz. yüz mililitre birinci çözelti, yüz mililitre ikinci çözelti eşit hacimlerde karışmış. Biz hangi iyonlara bakacağız? Kurşun ve klor iyonu derişimleri çarpımına bakacağız. Çünkü bizden kurşun iki klorür çöker mi çökmez mi? Onu istiyor bizden. Evet, eşit hacimlerde karıştırıldığında dedik iyon derişimleri yarıya düşer. Başlangıçta ne kadar kurşun var? bir molar. Sayısı da bir tane. Eğer altında iki olsaydı onu iki ile çarpıp iki molar diyecektik. Kurşun iyonu derişimi başlangıçta bir molar. Eşit hacimlerde dediği için yarıya düştü. Yani çözeltiler karıştıktan sonra klorumuz sıfır virgül beş molar oldu. Pardon, kurşunumuz. Klor iyonu ise o da başlangıçta bir molar. Onun başlangıçta da karıştıktan sonra çözeltiler derişimi yarıya düşecek, sıfır virgül beş molar. Bu değerleri denge sabitinde yerine yazalım. Kurşun iyonu derişimiz sıfır virgül beş molar. Klor iyonu derişimiz o da sıfır virgül beş molar karesi. Buradan karşımıza yüz yirmi beş çarpı on üzeri eksi üç gelir. Bize verilen K Ç değeri bir nokta yedi çarpı on üzeri eksi beş. E bu değer nedir? K Ç Ç değerinden büyüktür. Dolayısıyla çökme olur diyoruz ikinci öncülde. Bir de olmuyordu. İkinci öncülde çökme olur. Üçüncü öncülümüzde de bakın çözeltiler eşit hacimlerde karıştırılmış. Burada da yine başlangıçtaki iyon derişimleri ne olur? Yarıya düşer. Şuraya iki diyelim tabii. İkinci öncülümüz. Üçüncü öncülde de yine ayrı ayrı eşit hacimlerde dediği zaman yani işlem yapmak daha kolay. Eşit hacimlerde demezse işte M bir V bir, M iki V ikiden yeni derişime ulaşacağız. Kurşun iyonu derişimi başlangıçta kaç molar? sıfır virgül sıfır bir molar. Yarısı sıfır virgül sıfır bir bölü iki. Buradan ne çıkar karşımıza? sıfır virgül sıfır sıfır beş molar. Kurşun var ortamda. Peki klor iyonu derişimi başlangıçta sıfır virgül sıfır bir molar. O da yarıya düşecek. sıfır virgül sıfır sıfır beş molar.
Bunları denge sabitinde yerine yazarsak kurşun iyonu derişimi çarpı klor iyonu derişiminin karesi, kurşun beş çarpı on üzeri eksi üç, klor beş çarpı on üzeri eksi üçün karesi. Buradan yüz yirmi beş çarpı on üzeri eksi dokuz gelir karşımıza. Bu değer bir nokta yedi çarpı on üzeri eksi beş değerinden daha küçük bir değer olduğu için üçüncü öncülde de çökme olmaz. Çökmenin gözlendiği karışım hangi öncüldedir? İkinci öncüldedir diyoruz. Cevabımız B'ymiş. Burada da yine bakın arkadaşlar iki farklı çözelti karışmış. İyonların yer değiştirmesi sonucu kurşun iki iyodür suda az çözünen bir katıymış ve bu az çözünen katının çözeltisinde bulunan iyonların kurşun ve iyot iyonlarının derişimleri çarpımı bir nokta dört çarpı on üzeri eksi altıymış. Kurşun iki nitrat ve potasyum iyodürün sıfır virgül ikişer molarlık sulu çözeltileri eşit hacimde dediği için yine başlangıçta tüm derişimler ne olur? Yarıya düşer. Bir çözelti hazırlanıyor. Bu çözelti ile ilgili hangisi yanlıştır? Bu tip sorularda işte bu suda az çözünen katı çöker mi çökmez mi? Çözelti doymuş mudur doymamış mıdır? Bunları ister bizden. Mesela C seçeneğinde katının çöküp çökmediğini istiyor. Biz önce bu çökme var mı yok mu onu bir kararlaştıralım. C seçeneğinden başlayalım. Eşit hacimde dediği için çökmenin olup olmadığını anlamak için ne yapıyoruz biz? Başlangıçta verilen çözeltilerin iyon derişimlerinin çarpımını, çökmeye katılacak iyonların derişimlerinin çarpımını buluyoruz. Verilen K Ç değeriyle karşılaştırıyoruz. Eğer büyükse çökme olur. Şimdi eşit hacimlerde dediği için sıfır virgül ikişer molarlık biz ne yapacağız o değerlerin yarısını alacağız. sıfır virgül iki bölü iki çarpı klor. Şimdi tabi burada klor yok. İyot var. İyotu yazacağız buraya. Bir tane kurşun var. Bunun bu ne demek? sıfır virgül iki molarlık çözeltisinde sıfır virgül iki molar kurşun vardır. Burada bir tane iyot var. Bunun da sıfır virgül iki molarlık çözeltisinde sıfır virgül iki molar iyot vardır. Eşit hacimlerde dediği için iyot da yarıya düşer. Sonra karesini alalım. sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül birin karesi eşittir. Buradan ne gelir? on üzeri eksi üç gelir. Bu on üzeri eksi üç değeri bu bir nokta dört çarpı on üzeri eksi sekiz değerinden nedir? Büyük olduğu için ne diyoruz biz? Çökme olur diyoruz. C seçeneğimiz doğru. Şimdi net iyon denklemi demiş, bakın konunun başında söylemiştik. Net iyon denklemi nedir? Çökmeye katılan iyonların denklemidir. Burada yani K Ç'si verilen katının oluşumu net iyon denklemidir. Katının oluşumu. Doğru E seçeneği.
Diğer seçeneklerde A seçeneğinde karışımdaki kurşun ve iyotun başlangıç derişimleri çarpımı on üzeri eksi üçtür demiş. İşte onu bulduk. Başlangıçta on üzeri eksi üç. Doğru bir ifade. Bu yüzden çökme olur dedik. Çözeltide potasyum iyonu derişimi sıfır virgül iki molardır. Şimdi potasyum iyonu derişimi. Bu da çökmeye katılmayan, ortak olmayan iyonlardan bir tanesi. Bu çökmeye katılmadığı için başlangıçtaki iyon derişimi neyse çözelti dengeye geldiği zamanki derişim de odur. Şimdi başlangıçta ne var elimizde? Potasyum buradan gelecek. Şunları temizleyelim. Potasyum iyodürden gelecek potasyum. Kaç tane potasyum var? Bir tane potasyum var. Bunun sıfır virgül iki molarlık çözeltisindeki potasyum iyonu derişimi nedir? sıfır virgül iki molardır ama çözeltiler karışmadan önce eşit hacimlerde karıştığında bu derişim ne olur? Yarıya iner ve sıfır virgül bir molar olur. Dolayısıyla bu B seçeneği nedir? Yanlıştır. D seçeneğine bakalım. D seçeneğinde de yine çökmeye katılmayan seyirci iyonlardan bir tanesi olan nitrat iyonunun derişimini istemiş. Nitrat kurşun iki nitrattan gelir. Burada iki tane nitrat var. Bu da sıfır virgül iki molardı. iki tane nitrat olduğu için başlangıçta çözeltiler karışmadan önce derişimi nedir? sıfır virgül iki çarpı ikiden sıfır virgül dörttür. Eşit hacimlerde karıştığı için bu da yarıya düşer. sıfır virgül ikiler sadeleşirse buradan nitrat iyonu derişimi ne çıkar? sıfır virgül iki molar çıkar. D seçeneği de doğruymuş. Evet. A'ya da doğru demiştik. Şurada bulmuştuk çünkü on üzeri eksi üçü. Yanlış cevabımız B seçeneği imiş. Çözeltideki potasyum iyonu derişimi sıfır virgül iki molar değil, sıfır virgül bir molardır. on dördüncü sorumuzda benzer bir soru. Yine çöküp çökmeme durumuyla ilgili bir önceki sorumuza çıkmış sorumuza benziyor. Bakın burada da yine çözeltileri sıfır virgül beş litre sıfır virgül beş litre almış. Yani eşit hacimlerde yine başlangıç bütün iyon derişimleri ne olur? Yarıya düşer. sıfır virgül beş molar gümüş nitrat çözeltisinin sıfır virgül beş litresiyle sıfır virgül iki molar sodyum kromat çözeltisinin sıfır virgül beş litresi bir kapta karıştırıldığında bir çökelek oluşmaktadır. Buna göre tepkime sonunda kaptaki maddelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yine önce biz C seçeneğine bakalım. Çökme var mı yok mu onu inceleyelim. Eşit hacimlerde dediği için. Şimdi çökmeye katılan iyonlar kimler? Gümüş kromat. Biz bunun çökme denkleminde iki tane gümüşle bir tane kromat iyonunun çökeceğini biliyoruz. Şimdi bunu çöktükten sonraki çözeltisinde tabi bilmiyoruz çökme olup olmadığını, onu inceleyeceğiz. Bu şekilde iyonlarını ayrışır gümüş kromat. İki tane gümüş, bir tane de kromat iyonu oluşturur. Başlangıçta evet gümüş iyonumuz gümüş nitrat çözeltisine gelecek bir tane. E sıfır virgül beş molarında kaç molar gümüş iyonu vardır? sıfır virgül beş molar gümüş iyonu vardır. Eşit hacimlerde dediği için yarıya düşer. Çözeltiler karıştıktan sonra gümüş iyonu derişimi sıfır virgül yirmi beş molar olur. Kromat iyonu buradan gelir bir tane. sıfır virgül iki molarlık sodyum kromat çözeltisi kromat iyonu bir tane olduğu için sıfır virgül iki molar ne içerir? Kromat iyonu içerir. E diğer çözeltiyle eşit hacimde olacak şekilde karıştırıldığında bunun derişimi de ne olur yine? Yarıya düşer ve sıfır virgül bir molar olur. Şimdi bu ortamda bulunan iyon derişimlerinin çarpımını Q Ç'de yerine yazalım. Benim bulduğum değerle soruda verilen K Ç değerini karşılaştıracağız. Eğer bizim bulduğumuz değer büyük çıkarsa çökme olur diyeceğiz. sıfır virgül yirmi beş çarpı, tabi gümüş iki taneydi, karesini alıyoruz. sıfır virgül yirmi beşin karesi çarpı kromat iyon derişimi sıfır virgül bir. yirmi beşin karesi ne yapar? altı yüz yirmi beş çarpı on üzeri eksi dört çarpı on üzeri eksi bir. Buradan altı yüz yirmi beş çarpı on üzeri eksi beş bulduk. Bu da on üzeri eksi on iki. Ortamda bulunan iyon çok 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 fazla. K Ç'den büyük bir değer bulduk. Dolayısıyla çökme ne olur? Olur diyoruz. C seçeneğimiz yine doğru. Gümüş kromat için A seçeneğine bakıyorum. İyon derişimleri çarpımı K Ç'den büyüktür. Evet bulduk. Bu yüzden zaten çökme gerçekleşiyor. Tepkime sonunda çözeltide çökmeden kalan gümüş iyonları vardır. E, tabii ki vardır. Ben eğer gümüşle iyon derişiminin, kromat iyonu derişiminin çarpımını yazabiliyorsam çökme tamamlandıktan sonra çözeltide mutlaka gümüş ve kromat iyonu vardır. Yani hepsi çökmüyor anlamına gelir ama çok az çözünen miktar. Yani on üzeri eksi on iki değerleri çok az miktarı temsil eder. D seçeneğine bakalım. Nitrat iyonu derişimi sıfır virgül yirmi beş molardır. Şimdi nitrat iyonu derişimi çökmeye katılıyor mu? Hayır. Seyirci iyon. Başlangıç derişimi ne olur nitrat iyonu derişiminin? Diğer iyonlarda olduğu gibi yarıya düşer. Yazalım nitrat iyonu derişimi. Nereden gelecek nitrat? Gümüş nitrattan gelecek. Nitrat bir tane. E sıfır virgül beş molarlık gümüş nitrat çözeltisinde ne kadar nitrat vardır? sıfır virgül beş molar. Eşit hacimlerde karıştığı için yarıya düşer. Derişimi nedir? sıfır virgül yirmi beş molardır. Şimdi A seçeneğine doğru demiştik. Gümüş iyonu vardır doğru. Çöker doğru. Nitrat sıfır virgül yirmi beş molar doğru.
E seçeneğine bakalım. Sodyum iyonu derişimi. Sodyum nereden gelecek? Sodyum. Sodyum kromat çözeltisinden gelecek. Yalnız iki tane sodyum var. sıfır virgül iki molar sodyum kromat sıfır virgül dört molar sodyum iyonu içerir. İyon derişimine geçerken ne yapıyoruz? İyon sayısıyla çarpıyoruz. sıfır virgül iki çarpı iki bölü eşit hacimlerde olduğu için yarıya düşecek. İkiler sadeleşirse buradan sodyum iyonu derişimi ne çıkar? sıfır virgül iki molar. Bakın burada ne yapmış arkadaşlar? sıfır virgül bir molar demiş. Yani iyon sayısıyla çarpmayı unutanlar bu seçeneği de ne yapar? Doğru bulur ama yanlış seçeneğimiz nedir? E seçeneğimizdir.